Şekildeki park etme bilgi işaretine göre hangi numaralı araçlar yanlış park etmiştir? Şekildeki park levhasına baktığımız zaman bizim bildiğimiz klasik park levhasından farklı bir park levhası arkadaşlar. Farkı nedir? P harfinin altında araba resmi görmekteyiz. Normalde bizim bildiğimiz klasik park levhası sadece P harfinden oluşmakta. Görseldeki soruda sorulan bize park levhası 4 çeşittir. En soldaki park levhasına bakacak olursak bu park levhası bize şunu anlatmakta. Araçlar park alanına yola paralel olacak şekilde ve yola taşmadan park etmesi gerekiyormuş. İkinci levhada ise yine araçların yola paralel park etmesi gerektiğini ancak araçların bir kısmının yolda bulunabileceğinden bahsediyor. Bir kısmı ise park alanında olmalı. Üçüncü levhaya baktığımızda araçların yola dik park etmesi gerektiğini ve araçların bir kısmının yolda bir kısmının da park alanında olabileceğinden bahsetmiş. Son park levhası ise arkadaşlar araçların yine yola dik park edebileceğinden ancak araçların yolda değil park alanında bulunması gerektiğinden bahsetmiş. Sorumuza geri dönecek olursak bize sorulan levha az önce bahsettiğimiz son levha. Yani araçlar yola dik park etmeli ve aracın tamamı park alanında bulunmalıdır. Sorudaki araçlara baktığımızda 1 ve 2 numaralı araçların levhadakine uygun şekilde park ettiğini ancak 3 numaralı aracın yola paralel park ettiğini görmekteyiz. Bize de yanlışı sorduğu için cevabımız yalnız 3 A seçeneği olacaktır.